Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul son zamanlarda yaşanan sert satış baskısı ile birlikte bugün biraz daha bir nefes aldı. üç nokta birlik bir pozitiflik söz konusu arkadaşlar. Seçim öncesi iyi bir durum. Yarın seçim öncesi son açılış günümüzü yaşayacağız. Evet, saat on sekiz on sekizde kamu aydınlatma platformuna Gıpta Ofis Kırtasiye ve Promosyon Ürünleri İmalat Sanayi Anonim Şirketi yeni iş ilişkisini bildirdi. Sevgili arkadaşlar, bu yapılan açıklama güncelleme düzeltmeye de ertelenmiş bir açıklama değil. Şirketimiz ile çeşitli yurt içi yerleşik firmalar arasında kırtasiye malzemeleri üretim ve tedarikleri konusunda toplamda K D V hariç, hariç üç yüz kırk dört milyon dört yüz doksan üç bin yedi yüz otuz dört Türk lirası tutarında sipariş anlaşması sağlanmış olup siparişe konu ürünlerimizin teslimatları iki bin yirmi dört yılı ve ikinci ve üçüncü dönem içerisinde yapılması planlanmaktadır deniliyor. Evet, şirket olarak baktığınızda önemli bir anlaşma diyebiliriz buna. Özellikle e, ciro yönüyle baktığınızda üç yüz kırk dört nokta dört yüz doksan üç milyon arkadaşlar, büyük bir miktar. E, karlılık ve e, cirosuna olumlu etki yapması beklenebilir. Şirketi geleceğe bırakabilir. Sürdürülebilirlik açısından oldukça güzel bir anlaşma. Evet, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.